altı dörtten kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani orta seviye bir kadro. Yenelim. Hadi. Her şekilde atıyor. Ne oldu orada? Çok iyi Pereira. Şöyle gollere bitiyorum ya. <laughs> Adam da bitti. Aa, Türkmüş rakibimiz. Ya izliyorsan eline sağlık. Yani izlediğini çok sanmıyorum ama daha o kadar büyüyemedik. Ama yine de eline sağlık. sekizinci maç, sekizinci galibiyet maçı. E, adamın stoperleri hep bek. Bu Ronaldo'da bir şey var. Bu Ronaldo'da bir şey var. Bu adam yapıyor. Bir şeyler yapıyor bu adam. A hayır, hayır, hayır. Sakin ol Elşar abi. Elşar abi. Uuu. Püskürttük mü? Püskürtemedik daha. Dalga geçti. Resmen dalga geçti bizle. Yani birincisi çok panik yaptım. İkincisi oyuncunun kim olduğunu göremedim. Bunu yemeye mahkumsun ama. Yani bunu yersin çünkü. Baskıdan çıkamıyoruz. Yemeyelim de şurada. Ya hayır. Lütfen. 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 Yapma. Yapma ya. Yine başladık abi. Hadi. Şans. Hadi. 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 Allah aşkına gol yemeyelim artık. Hatadan falan bir şeyden gol yemeyelim hadi.
İndir şunu. Yürü. At. Bitirelim. Neymar'ın varsa güveneceksin abi. Neymar bu. Hiç pas mas yok. Ya adam geri düşüyor, baskı açıyor, oyun ortak oluyor. Sonra tekrar geri düşüyor, yine baskı açıyor. Bu sefer patladı ama. Biz oynamayalım. Bu adam kolu bıraksa yener zaten. O Varan'ı nasıl geçeceğiz? Walker'ı nasıl geçeceğiz? Bak şöyle bir anda dönüp sağ sol yapıyorlar ya, işte onu tutamıyorum. Ya çok hızlı yapıyorlar çünkü. Bak şu ya. Şu.
Number ten, Neymar.
Şu. Şunu yaptılar mı çok hızlı yapıyorlar. Ben onu tutamıyorum. Yıkılmıyor ki. Adam... Saygı duydum. Saygı duydum.
Goal for the visitors.
Adam her şeyi yapıyor. Cancel'ından tut. Her skill'e kadar. Her şeyi biliyor adam. Ne var, bir şey yok ki. Bir şey yok ki. Yok abi. <laughs> Yani pası zor atıyorum. Bir de durdurup hani adamı geçme falan imkansız. Çok kötü savunma ya. Çok kötü savunma gerçekten. Şuralarda topu daha iyi kullanmak lazım. Güzel. Bu güzel bir ataktı. İşte bu. Yani bundan bahsediyorum. Yani aslında ikonlar çok çok iyi değil ama tabii ki bizden iyi bir kadro. Oğlum yavaş at şu pası ya. Harika. Hah, sonunda artık ya. Ne oldu? Geçen şeyde kaçırdın ama aynı vuruşu yaptım.
Çok gereksiz abi, çok gereksiz. Yani boşu boşuna gol yedik. Bir de adam yani o kadar kötü bir hamle yaptı ki orada. Yani ben onu almam gerekiyordu. Adam çıkacaktı, adam oyundan çıkacaktı gol atsam. Ya yok penaltı. Kötü kadro yok ki. Kötü kadro yok. Adam doksan altı Messi, doksan altı Ramos, Bruno Fernandes, Mateus, Schweinsteiger, Gerrard. Oyun da takılıyor. Çok güzel abi. Yani bir şey demeyeceğim artık. Abi ne oynadığımızı anlayamıyoruz ki yani. At kardeşim, at. At. Bir şekilde atacaksın zaten. Ha şimdi atmışsın, ha sonra atmışsın. At. At abi. Ben de inatla topu ayağımdan çıkarmıyorum. At. At. Al at. Tabii tabii. Sıkıntı yok. O az önce yenildiğim adam elit bir oyuncusuymuş. Belliydi zaten. Gel. Ulan Dybala sandım onu. El Şarabi'ymiş ya. İyi ki attı. Ama daha kötü savunamam ki. Daha kötü vallahi savunamam. Evet, sekiz yediyiz. Rakibimizi bulduk. Güzel kadro. Çok kötü savunma.
Alex git kardeşim. Allah aşkına git ya. Lütfen git ya. Bu ne abi? Bunlar yani kana susamış vampir gibi ya bunlar. Bunlar çiğ çiğ adam yer. Yok ben ben benim kadar herhalde bu serbest vuruşları bu kadar kötü kullanan biri yoktur ya. Yani amacım takıma gol yedirmek olsa bu kadar kötü yapamam.
Y gol de casa.
Yine aynı şey yani defans niye öne gidiyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ya şu yediğim gollere bak, gerçekten şaka gibi ya.
Marcan los visitantes y parece que aquí la temperatura ha bajado un par de grados.
Tamamen baskı sayesinde gol atıyorum.
Con el trece.
Aa, almıştım ya. Bravo beyler. Tamam, bravo abi. Takım galibiyeti unuttuk, farkında mısınız? Şu bir dokuzuncu <laughs> galibiyeti alabilir miyiz artık? Ha, bu gidişle biraz zor alacağız ama. Ben bitmişim ya. Vallahi bitmişim.
Y parece
Varan'la yaptığım hareketlere bak.
Neymar güzel bitirdik. Bu kadar kötü savunma olmaz. Vallahi olmaz.
Marcan los visitantes y parece que aquí la temperatura
Orada C D M'yi seçemeyince bana bir şey oluyor abi. İnme iniyor bana.
con el veintitrés, Mencheler.
Kısmi felç geliyor. Ben hareket edemiyorum. Yani şöyle jeneriklik golleri bir Volkan yiyordu. Bir de ben yiyorum. Bu yeni çıktı. Bir de ben artık. Onun yerini ben devraldım. Aynen bir tane daha yedik. Çok güzel. Harika ya. Çok güzel bir V L oluyor şu anda. Güzel. Daha ne yapayım ki abi? Savunuyorum yani. Daha ne yapabilirim ben? Yeni kadro bize yaramadı. Çok iyi. Güzel. üç oldu. Garip bir goldü.
beş oldu. Güzel gol. Yani güzel gol ama <laughs> keşke böyle iyi giderken gelseydi. Neymar'ların düellosu mu bu? Ya kusura bakmayın, çok fazla tepki veremiyorum. Dediğim gibi gece saat bir şu anda. Yoksa zaten az önceki gole inanılmaz bir tepki verirdim. Evet, rakibimizi bulduk. Yani ortalama bir takım. Hayır hayır hayır. O neymiş ya? İyi kaçtı. Güzel. Çok basit. Çok basit. At. Hep aynı şey. Hep aynı şey. Hep aynı şey. Geçmiştim. Gel.
Evet, bol ikonlu ama çok iyi bir kadro değil. O Benzema ne olmuş öyle ya, doksan dört. Aferin. Çok iyi. Bomboş. Bomboş abi. Sağ taraf bomboş. Berisha niye aşağı geliyor? Güzel. Bu kadar. Hadi. Hayır. on maçımız kaldı. Bir dahaki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Elimizden geleni yapacağız. Bakalım bir sonraki bölümde son on maçımızı tamamlayacağız. Umarım on yedi falan bitirebiliriz.